Zamanın Gizli Sahipleri, Jacques Bergier, Ruh ve Madde Yayınları.
5. Bölüm Musa ve Zamanda Yolculuk. Zamanda yolculuğun ilk tasviri bir kurgu bilim öyküsünde bulunmaz ve çağımıza ilişkin değildir. Talmud'un parçası olan yasal sayılmayan Yahudi gelenekleri derlemesinde Haggada'da bulunur. Edmond Fleck'in 1. Antoloji Juine'e göre adını andığımız bu metin kuşkusuz İsa'dan sonra 5. yüzyıla kadar uzanır. Bu, kilise yasaları dışında kalan inananların evetlemek zorunda olmadıkları bir metindir. Daha çok ahlaksal bir öykü söz konusudur diyelim. Göklere doğru yükseldiği saatte Musa, Tanrı'yı kutlu olsun, oturmuş ve Tevrat'ın harflerine küçük taçlar, işaretler ve süsler kondurmakla uğraşır buldu. Dünyanın efendisi dedi. Bana taçsız harfler vermekten seni kim engelliyor? Tanrı karşılık verdi. Bunca ve bunca kuşağın ardından bir adam doğacak ve adı Akiba ben Joseph olacak. Bu küçük çizgilerin her birine göre de yeni yeni yorumlar getirecek. Dünyanın efendisi dedi Musa. İzin ver de onu bir göreyim. Geriye dönüp git. Musa kalkıp gitti ve Akiba'nın okulunda 8 sıranın arkasına oturdu. Ne var ki burada söyleneni hiç anlamıyordu ve gücü zayıflıyordu. Akiba dersini verirken de öğrencileri kendisine sordu. Rabbi, bunu nereden biliyorsun? O karşılık verdi. Musa'nın Sina'da aldığı bir dersten. O zaman Musa'nın gönlü yatıştı. Yeniden kutlu olsun Tanrı'nın karşısına çıktı ve ona dedi ki, Dünyanın efendisi, elinde onun gibi bir insan var. Tevrat'ını benimle mi göndermek istiyorsun? Ve Tanrı kendisine karşılık verdi. Sus, çünkü bu benim bileceğim iş. Menaşot 29. bölüm. Bu bana öyle geliyor ki gelecek içinde şimdiye dönüşlü bir yolculuğu anlatan ilk metindir. Hiçbir yazında bildiğimce Wells'in zamanı bulma makinesinden önce bu tür bir metin bulunmuyor.
Wells zaten bu metnin bir çevirisini Zangwill'inkini okumuş olabilirdi. Çünkü zamanı bulma makinesi bir metinden yazarların ve Tanrı'nın ortaya koyduğundan fazlasını çıkarmaya çalışan kurallara bağlı bilginlerin kendilerini beğenmeleri üzerinde Haggada gibi alay eder. Demek oluyor ki Akiba harflerin süslerinin bir yorumunu veriyor. Wells'in yapıtında bir zaman yolcusu tasarısını bir dost çerçevesinde açtığında içlerinden biri bağırır. Ama Sokrat'ın ya da Platon'un kendi ağzından demek ki Yunanca öğrenebilecekti insan. Ve başkası karşılık verir. Kendini sınavda gümletmenin en iyi yolu. Almanlar Yunancayı böyle geliştirmişler. Zamanda yolculuk düşüncesini açıkça belli ettiğinden Haggada'nın metni çok ilginçtir. Yolculuk büyüsüz, makinasız, kudreti mutlak Tanrı'nın yardımıyla tamamlanır. Bu metin İsa'dan önce 2. yüzyıldan ya da 3. yüzyıldan başlayarak Yahudi düşüncesiyle çok iyi bağdaşır. Needham'ın pek haklı olarak belirttiği üzere İbraniler zamana gerçek bir değer verecek ilk Batılılar, bir Epifanya, bir Teofanya gibi zaman içindeki olayların kaydını tutacak ilk kişiler oldular. Ve Needham şu önemli ve genellikle bilmediğimiz uyarıda bulunuyor. Miladımızdan başlayarak yılları saymak alışkanlığının ancak İsa'dan sonra 525'te Denis Le Petit'e yapılmış öneriden kaldığını biliyoruz. Buna karşılık daha az bildiğimiz İsa'nın doğumundan önce uzayıp giden yıllar dizisinin ancak miladımızın 17. yüzyılında benimsetilmiş olduğu, bu setinde 1681'de bunu kullanacak kuşkusuz ilk kişi olduğudur. Zamanda yolculuk düşüncesinin neden bu kadar uzun zaman sonra Batı düşüncesinde doğmaya başladığını bu belki açıklar. İsa'dan 5000 yıl önce Mayalar daha 50 milyon yıl kadar geriye doğru hesaplarken, Hindular aşağı yukarı 40 milyon yıllık dönemleri incelerken, Batılılar İncil'e göre evrenin yaratılışını miladımızın başlangıcından ayıran 8000 yıllık gibi dar zaman çerçevesinde uzun süre kapalı kaldılar. Buna karşılık Yahudiler milattan sonra 5. yüzyıldaki bu metne ulaşmak için zamanda yolculuk üstüne miladımızdan önce 2. ya da 3. yüzyıldan başlayarak düşünmüşe benziyorlar. Yahudi zamanı devresel ama geriye dönüşümsüz olmuşa benzemiyor hiç. Hristiyan zamanı yazarlara ve kilisenin tutumuna göre bazen devresel, bazen de doğrusal ve geriye dönüşümsüz oldu.
Siger de Brabant 1277'ye doğru tarihin 36 bin yıl sonra yeniden başlayacağı ve tüm ayrıntılarıyla tekrarlanacağı kuramını yayar. Takım yıldızlarıyla gezegenler yeniden ilk yerlerini alacaklar, insanlar yeniden aynı devri sürdüreceklermiş. Hristiyan düşüncesinde hiçbir yerde bir devirden doğruca ötekine bir geçiş varsayımına rastlanmıyor. Yahudi geleneği ile Hristiyan geleneği arasında en sonu pek az iletişim oldu. Yahudi metinlerinin ortak dilde yayınlanışı yalnızca zamanımızda başlar, tam olmaktan da uzaktır. Ama Hagada'dan bu yana bu metinlerde zamanda yolculuk kavramı bulunur. Genellikle de Musa'ya ya da tarihsel büyük kişilere kondurulmuştur. Bununla birlikte ince ve kılı kırk yaran tartışmalarda Talmudçular bile zamansal gariplikleri dile dolamayı göze alamazlar. Hiçbir zaman Tanrı'nın kendisinin geçmişi değiştirip değiştiremeyeceğini öğrenmek sorunu tartışılmış ya da ortaya atılmış bile olmaz söz gelimi. İsa'dan önce 1. yüzyılda bilgeler gerekircilik sorununu ve tanrısal gücün çok dar buldukları sınırlarını tartışıyorlar. Gerçekten her yıl büyük bağışta Kippur, evrenin yazgısı belirlidir ve Tanrı'nın kendisi bile bunu değiştiremez. Tanrı yazgıyı ertesi yıl Yahudi yılbaşısıyla büyük bağış arasında çizecek, ancak işte o zaman yalvarmak ve merhametli olmak gerekir. Mantığa uygun olarak Talmudçuların mantığa düşkün olup olmadıklarını da Tanrı bilir. Tanrı zamanda yolculuğa izin verdiğine göre geçmişi değiştirmek zorunda kalacaktı. Ama sorun ortaya konmuş değildir. Tamamıyla mantık ve gerekircilikle kazanılmış bir evren isteneceğe benzer. Miladımızın 2. yüzyılının başlangıcında Rabbi Eliezer şöyle diyecek: Bir mucize bir kanıt değildir. Mucizeler ve zamanda yolculuklar metinlerin kendileri üzerinde son derece sakınımlı davrandıkları büyücülere kondurulur. Mucizeler, geçmişe dönüşler gerçekten ölülerin dirilişine, bu son derece yasak alana yol açabilir. Bütün bunlar tanrısal mutlak gücün sınırlarını belirtir. Bu sınırlar Abraham İbni Baud'un kitabında Yüce İnanç'ta tanımlanmıştır. Tanrı olabiliri kesinlikle olabilir olarak yarattı. Mutlak bir açıklıkla da ancak nesnel olarak gerekli olan öznel olabiliri tanır. Çünkü insanın başına gelen bütünüyle her zaman Tanrıca istenmiş değildir.
Bu tanrıca istenmeyen ama kişinin özgürlüğüne bağlı olaylar arasında zamanda yolculuğu katmak gerekir belki. Bununla birlikte insan için erişilemez gibi konu hiç işlenmiş değildir. Birçok olay gibi büyüklere, daha çok eski büyüklere ayrılmıştır zamanda yolculuk. Zohar eski büyüklerden birini çok güzel biçimde tanımlar. Gizli kitaptan eskilerin eskisinin, bilinmeyenlerin bilinmeyeninin, gizlilerin gizlisinin yarım yamalak belirlenebilir olduğunu öğrendik. Yalnızca biliniyor ki bu yaşlıların yaşlısı, eskilerin eskisidir. Kişiliği yaptıklarından az buçuk görülüyor. O ak harmanili ve nur yüzlü efendidir. Ateş demetlerinden oluşmuş bir tahta kurulmuştur. Bu metin elimizdeki bir zaman sahibinin en iyi tanımını verir. Miladımızın 10. yüzyılından sonra diaspora yani dağılmış Yahudi halkı düzenli olarak ziyaretçiler kabul etmeye başlar. Ziyaretçi, üç değişik efsanenin açıkça bir yoğunlaşması olan efsanelerde tanımlanmıştır. Bir ateş arabasında göğe çıkan peygamber İlyas efsanesi, İsa söz konusu olduğundan Yahudilerce tabu sayılan ama gene de ziyaretçi efsanesinin yapısına giren gezgin Yahudi efsanesi ve değişik dönemlerde ziyarete gelen, sonra yeniden geçmişine dönen Musa efsanesi. Bu ziyaretçi efsanesi bugün bile öylesine canlıdır ki bazı bayramlarda aile sofrasının çevresinde bir yer ayrılır ona. Söz gelimi Paskalyalarda. Bu yere de Peygamber İlyas'ın yeri denir. 1920'de Polyana Volins'inde Krzemieniec'te bunu gördüm. Orada ziyaretçi hep aynı kişiyi, özel hiçbir şey olmayan giysili bir adamı buyur eden evler çoktu. Adam uzaktan geldiğini, sonra yine uzağa döneceğini söylüyordu. Yazık ki yeni çağda yaşadığımızdan resmini çekmeyi kimse düşünmedi. Son ziyareti bildiğim kadarıyla 8 gün savaşından az önce İsrail'de Sadef'te olmuştu. 1933'te ölen Yahudi peygamberlerin en sonuncusu Gustav Meyrink, Yeşil Düz kitabında ziyaretçiden hayranlıkla söz etti.
Gönül evrenine açılan kapının anahtarlarını temizledi. Bu anahtar tufandan bu yana paslıdır. Onu insanlar arasında bir insan diye görüyorsan henüz uyanmamış olduğundandır. Ama onu yıldızlar arasında bir işaret, takım yıldızları arasında bir simge olarak görürsen, mucizeler yaratıcısı diye seçilen kişi olduğunu bil o zaman. Ve en sonu bütün gizemci öğretileri özetleyen ve bütün güçlerin anahtarını veren şu iki sözcük. Uyanık durmak her şeydir. Zamanında 1925'e doğru Amsterdam'da, Prag'da ve Karpatlar'da görüldüğü gibi ziyaretçinin birçok tanımını verir Meyrink. Bu, yüzü paslanmayla yeşile dönmüş, eski tunca benzeyen bir adamdır. Sonra seçilemeyen, bozulan bir yüz. Sözün kısası, yalnızca uyanmış insan için gece göğünde görülebilen yeni bir zodyak belirtisi. Yani sıradan kişininkinden üstün bir erinç durumuna erişen insan için. Meyrink'e göre bu durumların birçok aşaması vardır. İlk aşama önce deha adını alır. Ötekiler kalabalıkça bilinmeyen ve aldatıcı görünüşler yerine geçen aşamalardır. Bir adam eliyle Troya'yı kazmak yürekliliğini göstermiş oluncaya dek Troya'da bir yanılsama olarak görülmüştü. Ziyaretçi, yeşil yüz, gnostik anlamda bir eon, yani bir ebedi, zaman hakimiyetine sahip olan bir kişi olacaktı. Büyücü Simon ona rastlamış ve onun üzerine bir yapıt kaleme almıştı. Yazık ki bize ulaşmış olmayan bir sesin ve bir adın vahiyi. Kendisi bu yapıtı tanımlamak için şöyle der. Bu yazılan güçlü yüceden, sonsuz güçten geliyor. İşte bunun için mühürlü, gizli, örtülü. Her şeyin kökünü temellerinde bulunduğu yere konmuş olacak. Bu yapıtın birçok örneği İskenderiye kitaplığının yangınında yok oldu. Ötekiler de Hristiyanlarca yakıldı. İsa'nın ölümünden sonra 17 yıl yakın doğuda dolaşan Gnostik göçebe, büyücü Simon konusunda kuşkulu bir doğrulukta birçok garip öykü biliyoruz. Samiriyeliydi. Az örnek alınacak bir yaşam sürüyor ve Tire'deki bir genel evden çıkarttığı bir yosmayı kendine eşlik ettiriyordu. Mucizeler yaratıcısıydı. Resullerin işleri şöyle anlatır.
Samiriye kentinde büyü yapan ve Samiriye halkını hayrete düşüren Simun adında bir adam vardı. Bir tanrı kulu deniyordu ve en gencinden en yaşlısına herkes ona gönül bağlıyordu. Ziyaretçiye gelince 20. yüzyılda Sadef'te olduğu gibi 10. yüzyılda Floransa'da da görülen, zamanımıza gelme Musa olduğu söylenen bu kişi, ilginç olan nokta aktör gibi değil, sıradan gözlemci gibi davranıyor. İşe karışıyora benzemiyor. Hele bir sofraya oturunca konuşmaktan çok dinliyor. Bu ziyaretçi efsanesi günümüzde çok canlı yaşar. Bazen yepyeni kılıklara da bürünür. Noel Behr'in romanı Hayalet Boksör böyledir. Burada öykü belki bilinçsizcesine ziyaretçinin yeni halk destanı ve James Bondvari casusluk romanı biçiminde anlatılan öyküsüdür. Noel Behr çok satan Kremlin'e mektubu yazmış olmakla ünlü bir halk yazarıdır üstelik. Hayalet boksör 2. Dünya Savaşı'nda Almanya'da tutukluları kaçırtmak için toplama kamplarına girer ve görevi kendisini yakalamak olan Gestapo şefinin kesik başını Hitler'e gönderir. Kitabın sonunda bir kampa döner, başına bir Yahudi tören şalını geçirir, sonra ölü yakma fırınına doğru ilerleyen bir Yahudi kuyruğuna girer. Noel Behr, Yahudi ziyaretçinin efsanesini çağdaşlaştırdığını, bu efsanenin büyüklüğüne yaraşır, Meyr'inkini de düşünmüş olacağı bir son verdiğini anladı mı? Ne olursa olsun bu efsanenin canlılığının tamamlayıcı bir kanıtıdır ama yetersizdir. Ziyaretçi efsanesinin hiçbir zaman Mesih'inkiyle karışmadığını belirtmek yerinde olur. Mesihler gerçek ya da yalancı diasporada bol olmuştu. Ziyaretçi hiçbir şey ortaya atmazken onlar kurtuluşu vaat ediyorlardı. Bu mesihlerden öyküsü pek kesinlikle bilinen en yenisinin adı Sabatay Sevi'ydi. 1626'da doğdu, 1676'da da öldü. Türklerle Müslümanları olduğu kadar büyük bir sayıda Yahudi'yi de kandırmayı başardı. Ama mucizeler yaratmakta yaya kaldı. Sonunda İslamlığı benimsedi. Mesihlerin yaşamı konusunda sağlam ayrıntılar biliniyor. Ziyaretçi düzenli olarak en azından 10 yüzyılda bir ortaya çıkan bu zamana bağlı olmayan kişi konusunda hiçbir şey bilmiyoruz. Ve bu bölümü başlatan metin bize bu zamanda yer değiştirmek, sonradan çıkış noktasına dönmek üzere geleceğe bir akın yapmak yeteneğinin ilk tanımını veriyor.